İçerisinde yaptığımız görüşmede de bir hadise vuku bulmuş galiba. İsterseniz son iki üç dakikamızda bu saat diliminde ondan da bir bahsetmek isterseniz, seçmende bir farkındalık yaratmak adına önemsedim anlattığınız şeyi.
Tabii.
Lütfen buyurun Sayın Saraç. Şimdi bir e, Sayın Akın aday Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na e, ve sağ, e, iki bin on dokuz yılında da hani böyle işte e, Sayın Akşener'le Sayın Özel arasında da hatta bir İYİ Parti'ye bırakılmıştı. O dönem rahat kazanabileceğini ifade etmişti Sayın Akın'ın. Ve şimdi e, bir bağımsız aday aynı isimle e, aday olarak gösterildi. Pusulada da yer alıyor ama bir S M S gönderildiği ne dair siz bana görüntüsünü de attınız. Lütfen bana o hadiseyi bir anlatırsanız izleyicilerimizin, Balıkesir seçmeninin de konudan bilgisi olsun.
Tabii. Ya, tabii. Ya Balıkesir e, Büyükşehir'de yarış çoklu adayla, e, çoklu aday var Balıkesir'de de ama esas itibariyle yarış e, A K P M H P bloğunun adayı Yücel Yılmaz'la ki mevcut belediye başkanı e, Cumhuriyet Halk Partisi adayı Ahmet Akın arasında geçiyor ve Ahmet Akın e, demin Ekrem İmamoğlu ile ilgili aslında yapılan vurgu Balıkesir'de Ahmet Akın için de geçerli.
Doğru.
Ahmet Akın e, bir biçimde geriden gelerek öne geçmiş durumda. Yani kamuoyu yoklamaları da onu gösteriyor ama sokakta, kent merkezlerinde, e, kırsalda ciddi bir e, karşılığı var ki Balıkesir'in yüzde otuz beşi kırlarda yaşıyor. Yani köylerde yaşıyor. Her ne kadar köy kavramı ortadan kalkmış olsa da ciddi bir karşılık oluşturdu ve bu karşılık e, oluşunca iktidar e, partisinin e, adayı belli bir panikleme yaşadı. E, nitekim bu tehdit de onun bir parçası ama diğeri önemli. Ahmet Akın'la benzer isimde bir adayı bağımsız aday yaptılar. Bu e, Ahmet Akın'la benzer isimde, yani bir başka Ahmet Akın bağımsız aday oldu ve bu Ahmet Akın'ı hiçbir yerde görmek mümkün değil. Yani sokakta, mahallede, esnaf ziyaretinde hiçbir yerde yoktu.
Yok.
Ama o Ahmet Akın'ı belli ki gerçekten bir siyasi ahlaksızlık, e, belli ki bilerek ve isteyerek birileri tutmuş. Bugün e, o aday, yani bağımsız Ahmet Akın, e, bugün Ahmet Akın'ın e, seçim sürecinde, kampanya sürecinde kullandığı kavramları da kullanarak e, bütün Balıkesirlere bir e, S M S mesajı attı ve şöyle bir hava e, yarattı. Ahmet Akın'ın sanki Cumhuriyet Halk Partisi adaylığından istifa edip bağımsız aday e, olduğuna dair bir e, imaj, bir algı e, yaratmaya e, çalıştı. Bunun karşısında da Cumhuriyet Halk Partisi adayı Ahmet Akın bir basın açıklaması yaptı ve bu işin bir siyasi ahlaksızlık olduğunu e, belirtti. E, şöyle bir gerçeklik var. Yani aslında çaresizliği de gösteriyor gerçekten. İktidarın çaresizliğini de gösteriyor.
E, bu bahsettiğim bağımsız e, ama bir biçimde mevcut Ahmet Akın'ın oylarını e, devşirebileceğini, bir biçimde yanlış yönlendirebileceğini söyleyen adayın da ismi e, seçim pusulasında var.
Peki.
Böylesine bir e, siyasi ahlaksızlığa e, tanıklık etti Balıkesir.
Peki.
Tutar mı bu iş? Tutmaz. Kafa karıştırabilir mi? Ben ciddi bir kafa karıştıracağı kanaatinde değilim.
Peki.
Yani çünkü seçmen gerçekten e, artık bu işin kazanacak aday Ahmet Akın'a döndüğünü görüyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Araya gitmem gerekiyor. Aranın ardından kaldığım